Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite Reload yeniden dereceli'nin yeni bir bölümüne beraberiz arkadaşlar. Bu arada bir papel ödüllü, 5 papel ödüllü duo custom'ımız olacak.
Aman.
Ona gelmek isteyenler nickini yazabilirler. Ben ekleyeceğim onları tek tek. Ödüllü arkadaşlar, 5000 papel ödüllü. Arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz. Herkese söyleyebilirsiniz. Çağırın, çok kişi olalım. Şöyle nereye atlayalım? Mutlu Mahalle'ye atlayalım. Çok kişi olalım ki ona göre daha eğlenceli bir custom gelsin.
Aa, video mu atıyorsun abi? Kaç kişi var şu an?
Video çekiyorum, video çekiyorum. İki kişi var şu an ya yayında.
Yayına da gelsin abi.
Yayınlara da gelebilirsiniz. Şurada lama gördüm bir tane bu arada.
Bildirimleri açın.
Şuraya gelin.
Allah
Lamayı insen, ben şuraya iniyorum.
Ben buraya iniyorum.
adam aldı da ben.
Lamaya adam indi.
Ama bak. Tamam be.
Hani lamada adam var. Aynen.
Evet.
Bana bırak onu, bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Kratos'lu. Bir can.
Bana bırak, bana bırak. Kardeşim bana bırak diyorum, niye bayıyorsun?
Bağırdım bile abi. <laughs> Bağırdım bile. Al abi her şeyini.
Her şeyini alamadım.
Gel Kaan.
Shield at.
Bekleyin.
Kardeşim 25'i katsaydın onu bassaydık lan, daha iyi olmaz mıydı?
Vallahi abi <laughs> gel.
Ama her türlü sen anan yani o zaman.
Gelme abi. Abi şey var mı?
Ne?
SMG mermisi.
Mermi var. Belki kendisi yok ama SMG yok. Atayım sana SMG mermisi.
Mermisi bende var abi. SMG var bende. Mermi lazım.
Al atayım al.
Çünkü varsa sen de atsana.
Ben de sadece aramamışım.
Gelin şöyle bir rushlayalım ya. Burada bir fight var.
Gel gel buldum. Gel.
Fight var şurada beyler.
Bu ne? Eyvallah. Ticket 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 ama. Kaan abi dikkatli oyna.
Önümüz full adam dolu.
Matımız falan hiç iyi değil.
Gelin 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 gelin.
Oğlum normal. Oğlum
AK.
Dead.
Nice.
Adamı silah geçiremedim ya. Adamı tutacak vardı herhalde onlar.
Çürük geldim.
Ölmeyin.
Shoot crack. Çürük bir can aç. Oğlum aç.
Buraya geliyorum geliyorum geliyorum. Direkt oraya geliyorum. Burada loot yok.
Tamam gidelim öldürürüz.
Çürük niye açmadın?
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Ben niye?
Adam bir can.
Kanka buraya gel.
Nerede bu adam? Aha! Yukarıda lan. Burada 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 adam burada.
Ölmeyin. Lan hayır.
Kardeşim ben basıyorum ki sen de ölmeden direkt doğurdum ya.
Çıkamıyorum ki. Ben kaçtım, ben kaçtım.
Kaç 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 kaç. Kaç, ben geliyorum.
Öyle bir topuk attım ki.
Adamlar arkada var böyle. Şampiyon elosu böyle bir şey işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Şampiyon Unreal Elo. The shit bro.
Bu arada bu kazmanın görüşü kötü olsa bile ben sesini sevdiğim için aldım.
Burada adam var.
O yol görüntü.
Güzel sesi güzel onun, görüntüsü de fena değil.
Ya animasyon da iyi.
Oğlum bu sanki bu sürüyor.
Çünkü haber verdiğin için eyvallah, bu pickaxe'i alamayacaktım yoksa. Abi gel gel gel.
31.
Önümde önümde önümde, indim indim dibine. Presiyle abi, presiyle double. Shield basıyor. Abi shield crack.
Oy.
Shield crack.
Dead.
Knock.
Bana bak yardım var.
Öldüler. Çünkü abi bir tane mini salsan.
Al.
Abi oğlum çürük bir tane salaydın.
Oğlum ben dedim.
Heh sen abiymiş. Abi mini var mı?
Al.
Yedek. Valla. Matın full he.
Benim şey full.
Ağacım full. Bana basın. Oğlum bana niye basın?
Kardeşim pump'ım yok benim.
Abi gel. Burada var.
Adam var.
Abi sana bunu bir şunu alayım. Abi klasik var. Ben klasik.
Geliyorum.
Şunu al abi sen.
Çöp silahı al diyorsun.
İyi silah abi ne? Ya yanlışlıkla oldu.
Uy.
Ne çıkarttın?
Ah be, bunu sana verseydim keşke ya.
Yo abi sıkıntı yok.
Ama
Şurada şurada adam.
Adam şu nereden sıktı?
sen gördün mü? Hangi orada ben
Aa onu alayım ben.
Oy, bu pompalıyla ben oynuyorum işte ama FPS'in düşük olmasa da iyi.
Hangisi abi?
Korucu. Aa, biri geliyor, biri geliyor bana.
Abi çalıya pusalım.
Nerede bu adam? Önümde.
öldüm.
Evet. Şurada adam var.
Çürük sen havadan baydılar.
Oo, ben öldüm ben öldüm.
Of.
Biri geliyor.
Allah kahretsin.
Bak oğlum.
Nerede bu adam? Çok hızlı oynuyor, göremiyorum.
Oha bu aimbot mu? Bu ne?
Ana böyle. 10 tane.
Bu ne oğlum bu adam? Lara Croft'lar abi dayan.
Bak oğlum.
Abi zencisin ya gözükmüyorsun bir de map'te. Shit crack. Ben kendi itemlerime geri dönsem
Kardeşim ben öldüm bu arada ya.
Oğlum orada ölürsün sen ölürsün.
ölürüm.
Öldüm ben ya.
Oha aim'e bak, aim'e bak.
Paris.
Çürük aim. Abi aim'leri çok fena.
Bir adam aldım lan ben şimdi burada. İki adam almış.
Abi aim'leri çok fena bunların.
Aynen aynen işte Unreal ya. Benim öldürdüğüm adam şampiyondu mesela iki tanesi. Sürekli oynayan işsizler yani.
Ama abi burada da rank atlamak inanılmaz basit.
Aa gelin gelin.
Basit basit.
Kötü oynayan biri illa öyle öyle rank atlıyor her türlü.
Hadi şunu ben bir alayım ya.
Bomba. Bana acil yardım lazım.
Oy. Şunu alayım. Şunu alayım.
Tekim adam çıktı mı önüme ölürüm. Kaan abi.
Evet.
Şurada adam var.
Var mı bir şey?
Var burada, var gel.
Bekle bak. Bak
Oha.
Çürük mermi var mı SMCR'e? Şuraya indi.
Ağrı sakın.
32.
Kaan abi baydılar.
Baydılar beni. Benim lootum bayağı iyiydi bu arada ya.
Ha pompalı. Çürük pompa mermisi.
Aa, canı az onun lan zaten bu arada.
Nak nak. Bekle bana da sal loot'u.
Attım. Nerede lan bu?
Çürük her şeyi süpürge gibi sömürdün. Lan
Abi bir tane.
Bize de saran lan. Ben de geliyorum. Benim lootum var.
SMG mermisi bırak çürük.
Allah.
Adam sıkıyor şuradan.
Çürük.
Allah.
Çürük SMG mermisi bırak.
Allah Allah ben.
Kardeşim bana bir pump bıraksanız yeter ya.
Tamam. Var abi burada.
Oy. Oha.
Oy. Sen beni tarıyorsun değil mi? Allah kahretsin.
Ben şu pump'ı ben bir alayım ya.
Abi korumamız lazım.
Vurdum, 101 vurdum adama. 101 vurdum bir tanesine havada. Maviliye.
Ben
Evet, 1,5 dakika kaldı beyler.
Allah'ın belası bırak.
Crackleri ona, crackleri.
Abi double yiyorum.
arkadan mı geldi?
Abi double yiyorum, bırakmıyor.
Kaç, kaç, kaç. Hemen bas şeyinde. Şu tarafa doğru kaç. Şurada adam var aşağıda. Şurada var mı? Orada kimse yok ya.
Lan şurada adam var. Geliyor geliyor. Ben kendimi alana koyayım ya.
FPS düşüyor ya. Acayip kasıyormuş gibi geliyor ya.
Allah. Ben evet insanıyım niye
Diğer harita daha iyi bu arada ya.
Kanka mı? What the Friday?
Bana
Burada bayağı vurdu bana.
roket mermi attım sana.
Buradan sıkıyor.
Kaan abi.
Ha.
Ben roket mermi
Eyvallah. Pump'ım yok ya. Oha. 200 IQ hemen ölmüş. Bu sende kalsın da pump'ım yok benim ya. Ha bunu basalım.
attım.
Gel.
Bambu killer. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Oğlum şuraları kapatın. Oğlum silah yok mu?
Yok kardeşim yok.
Mermi ver, mat ver bana çürük.
Oğlum verdim sana.
Gel vereyim gel.
Nerede verdin?
Verdim verdim.
Lan vermemişsin.
Verdim. Sana göre.
Beraber oynayalım da beyler. 3 kişiyiz zaten.
Abi var mı sende mat Kaan abi?
Yok bende de 100 tane varmış lan. Şimdi baktım da. Dur kırma burayı.
Şu an pompalıyım.
Kırma kırma kırma.
Aa çaldı çaldı çaldı. Abi white öldü.
Aha.
Mermim kalmadı benim.
Bunun silahı yok.
Kaan abi.
AR mermim yok hiç.
Bende 150 tane var. Çok bir şey yok.
Pump'ım yok ya.
Tamam dedim de.
Abi biri. Abi içerideyim. Aa! Abi deli gibi loot var. Çünkü beni alın. Acil beni alın. Buradayım.
Finish'e şunu finish'e.
Matım her şeyim full. Kaan abi gel bur. Nice.
Nasıl alalım?
Nice. Bir daha var mı?
Ah be.
Abi takıldın.
Kardeşim takıldım ya.
Abi arkaya var ya.
Neyse arkadaşlar bakalım eksi kaç yedik.
Arkaya dönüp beni alsan sana her şeyi atardım.
Eksi yememişizdir ama o kadar fazla sona kaldık.
Yok yok yok.
Eksi yemedik ama artı bir yedik.
Artı 9 aldım ben.
Öldürdüklerimiz Unreal, Gold var. Unreal var. Falan filan var. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 5000 papel ödüllü custom yapacağız. Nicklerinizi sohbet yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu videonun yorumunun altına abi.
Evet.